Konuşmayı bırak, oyunu kullan. İnsan hayat boyunca sürekli bir şekilde bir seçim halinde olur. Giyeceği elbisenin renginden, kullanacağı arabanın markası, hatta sıktığı parfümün kokusu bile hep bir seçim halinde olur. Diğer taraftan hayatın büyük bir oranda etkileyecek seçimler de var. O da oy kullanmak. Seçim Allah'ın bütün insanlara verdiği bir haktır. Her insan da özgür iradesi ile bir seçim yapabilir. Ertesi gün tüketeceği gıdaları bile büyük bir titizlikle seçen insan, yarını alakadar edecek, hatta vatanını ilgilendirecek konularda, yani oy kullanmada böyle bir titizlik gösteremiyor maalesef. Unutmayalım, İnsan olarak seçtiğimiz her şey için sorumlu olduğumuz gibi yapamadığımız seçimler için de aynı sorumluluğu taşıyoruz. Bazı insanlar her koyun kendi bacağından asılır diyorlar. Evet koyunlar. Ama biz insanlar yaşadığımız bu topluluğa olan sorumluluk bilincinde olmamız gerekiyor. Ya sen?